Evet arkadaşlar, bugün Akedo videosuna tam gaz devam ediyoruz. Ama bu sefer yanımda koca ayı Mickey Mouse Orange var. Ve bugün gene bir paket açıyoruz. Gigants açıyoruz. Evet arkadaşlar, kutuyu açmamız biraz zor oldu. Biraz çaba gerektirdi. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Allah. Hemen kağıdımıza bakalım. Bakalım neler var. Burada klasik, epic, ultra rare, gigants var. İçindeki ayrıntıları okumayı unutmayın. Şimdi paketi açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi adamımızı kağıtta göstereyim. Ay bay bu. Kalbi on, vuruşu beş. Çok güçlü bir karakter. Ama biz canlara göre oynamıyoruz. İki vuruş. Ve böyle de takılıyor. Bir de bu kolay fırlıyor. Bir şey diyeceğim, bir de böyle basmak yasak. Böyle basmak var. Şimdi test etmeye geliyoruz. Evet arkadaşlar. Biz babamla kapışacağız. Ben hep yeni adamımızı oynatacağım. Ama zor kullan, çok zor kullanıyor. O yüzden ben böyle basacağım. Hadi başlayalım. AlphaWolf yendi. Şimdi ikinci. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci mücadeleye geçiyoruz. Hazır, başla.
AlphaWolf dağıtıyor ortalığı. Şimdi aksi. Geçenki yeni karakteri yendi. Acaba bu yeni karakteri yenecek mi? Yenildi. Bu sefer çok hızlı yenildi ama. Şimdi Teddy Bear. Evet arkadaşlar. Şeyimiz, dövüşümüz uzun sürdüğü için değişiyoruz. Hazır başla. Ve Teddy Bear win! Teddy Bear win! Evet arkadaşlar, Teddy Bear yeniyor. Bu maç da çok uzun sürdü. Oyun bitmediği için gene değişiyoruz. Ve AlphaWolf kazanıyor. Şimdi The Excited! Bakalım Albayruk'u gelebilecek mi?
Ve kazanan Albay Ruffs. Arkadaşlar, bunun karakterleri biz. Bunlar sonuncu oldu. Bu ikinci çünkü bir tanesini çıkardı ve birinci Teddy Bear ve Albay Ruffs. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça